Ondan sonra göç birimiyle beraber e, meclise gelecek Aralık ayında tüm Hatay'da engelli araçların bakım, onarım, tadilatına başlatacağız. O beraber paylaşmıştık o projeyi.
Hatırladım.
Meclise geçecek, başlatacağız.
Ve Spor Kulübü Derneği olarak e, bütün Türkiye'deki sorunlarla ilgili bir bildirge rapor hazırladık. E, bu E K P S S'den tutalım raporlara kadar. Bizim Hatay'la ilgili olan bölümlere çok az beş dakika değinmek istiyorum. Halen bina girişleri engelliye uygun değil. Küçük bir örnek vereyim. E, engelliye uygunmuş gibi yapıyorlar. İlk önce basamak yapıyorlar, ondan sonra engelli rampası yapıyorlar. Ya da engelli rampasını yüzde altı eğimden daha fazla yapıyorlar. Yani ne kadar etkili olur bilmiyorum ama ben Büyük, Büyükşehir Belediye'mizdeki, e, Büyükşehir Belediye'mizin önderliğinde işletmelerin, büyük işletmelerin en az bir engelli çalıştırmasından yanayız. Ya büyük e, hastane gibi yerlerde zorunlu ama kamu yerlerinde bir teşvik, bir ses olursa bir yer çalıştırın belki birazcık daha iyi olabilir. Kaldırımlar, özellikle kaldırımlar ve bina girişlerine çok büyük önem verilmeli. He, Büyükşehir Belediyesi bünyesinde her ilçeye engelli birimi kurulup aynı buradaki mesela daire başkanlığı ve onların müdürleri gibi kurulursa ve or- oranın e, mimarisini, her şeyini, bütün sorunlarını bu engelli birimi bu konuyla ilgilenirse sorunlar çok daha hızlı çözülebilir, daha erişilebilir bir Hatay haline gelebiliriz. Ya engelli biriminin bence her ilçeye kurulması lazım.
Kesinlikle.
Sonuçta e, büyükşehirde var ama bir kişi, iki kişi nereye kadar yetişebilir? Her ilçede olursa direkt müdahale ve e, engelli birimine sorulmadan o binaya izin verilmezse oturma izni, o engelli rampası e, vesaire tam engelli erişile, engellinin erişilebilirliğine uygun hale getirilmeden onay verilmezse bu konu bir daha gündeme gelmeden çözülmüş olur zaten. Sadece engelli birimi.
Bunu, bunu, bunu düşünelim.
Aynen.
E,
Bunu daha çok ilçe belediyelerin düşünmesi lazım.
Aslında bizim için çok, evet,
Onu ben mecliste gündeme getireyim.
çok iyi olur.
teşekkür ederiz. Bizim en ana önceliğimiz bir insan tekerlekli sandalye olmadan biri taşır yürür ama bunların hepsine biz çözüm buluruz. Biz satın alırız ama biz eğitim eğitimsiz kalan bir engelli hep geri kalır. Şu an biz buradayız.
Doğru.
Aynen.
Ben devlet memuruyum, ziraat mühendisiyim, e, yüksek ziraat mühendisiyim. E, ben buralara gelebiliyorum ama birçok insan evinde ona gidip hediye alınmasını bekliyor. Engelliler günü hediye alınıp oyun oynanılacak bir gün değil. Engellilerin çoğu bunu bile bilmiyorlar.
Biliyorum.
Yok evet.
Akıllı mı bari?
Çok şükür. Annesi gibi.
Anası gibi babalar bir numara yapıyor.
Bir de başka <laughs> duraklar. Geçen sene koydular. Ya da iki sene evvel koydular o duraklar. Çoğu duraklar kaldırımın tam ortasında.
Yani sağ olsunlar başkanım.
Arkadaşlar görüşürüz.
Çok fazla bir şeyin konuşulmasının gerek.
Başkanım son bir şey.
Kaç bu? Üç ileri dört geri mi? Nasıl?
Başkanım burası da ama iyi oldu bu.
Vallahi iyi oğlum, fıstık gibi.
Teşekkürler efendim.
İyi hadi arkadaşlar. Tamam.
Başkanım.
Hadi güle güle kullan.
Teşekkür ederim.